Merhaba, bugün Meg'in kostümlerini puanlayacağım ve dürüst bir şekilde. Normal Meg. Normal Meg'e 10 üzerinden 10 veririm. Yani seviyorum Meg'i. Evet, sırada Böcek Meg var. Buna 10 üzerinden 7 veririm. Neden? Çünkü çok güzel durmuyor yani. Baksanıza şuna. Bak bu güzel. Kamyon da güzel. Yani kamyon olmuş. Meg de güzel. Yani normal duruşu şu şekil. Ben bunu sevdim. Bunu da 10 üzerinden 9 veririm. Bunu sevmedim. Yani gerek yokmuş Meg için. Adamı neyden neye çevirmişsiniz? O yüzden buna bir 10 üzerinden 2, 2 bile değil. 5 yok. 3 veririm. Evet. Bu var. Bunu seviyorum. Güzel bir kostüm. En sevdiğim yok. Bak böyle. Yok yok, bu daha güzel. Benim en sevdiğim Meg kostümü bu. 10 üzerinden 10. Güzel. Baksanıza sanki ısırmış, zehirlenmiş gibi. Bu da şey ne lan onun adı? Megalodon'a benziyor. Saf altın 10 üzerinden 0. Saf gümüş 10 üzerinden 0. Sadece normal Meg'in bu rengine ve bu rengine kaplanmış hali. Gerek yok, para vermeyin bunlara. Hiç hiç vermeyin. O kadar. Ben oyuncu simgesi alsam mı lan? Şu çok güzele benziyor. Bakın bir tane aşağıda var, çok seviyorum onu. Daha satışta değil abi şunlar. Bir bu satışta değil. Satışta çıkartın lan. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.